Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde yazmayı, kareköklü sayılarda katsayıyı kök içine almayı ve sıralamayı görmüştük kareköklü sayılarda. Şimdi hemen çarpma ve bölme işlemimize devam ediyoruz. İlk olarak çarpma işlemiyle başlayalım. Ne yapıyoruz? Kareköklü sayılarda çarpma işlemini yaparken katsayıları çarparak sonuca katsayı olarak yazıyoruz. Sonra kök içindeki sayıları da çarparak sonuca kök içinde yazıyoruz ve varsa yine öğrendiğimiz kök dışına çıkarma işlemini yapıyoruz. Hemen şöyle görecek olursak x çarpı x kök a çarpı y kök b şeklinde bir ifademiz varsa biz bunu ne yapıyoruz? Öncelikle katsayılarını çarpıp katsayı olarak yazıyoruz ve kök içindeki ifadelerimizi yani a ve b'yi de çarpıp kök içine yazıyoruz. Örnekte de görelim hemen. dört kök beş çarpı üç kök on işleminin sonucunu bulalım demişiz. Hemen bulalım. Ne yapıyorduk? Katsayılarımızı çarpıyoruz. Yani dört çarpı üç dedik. Kök içine de kök içindeki sayılarımızı çarpıyoruz. beş çarpı on dedik. Bunu da düzenleyelim. dört kere üç on iki kök beş kere on elli. Peki benim bu kök içindeki sayım elli sayım kök dışına çıkabiliyor mu? Hemen çarpanlarını düşünüyorduk. ellinin çarpanları neydi? yirmi beşte iki vardı ve yirmi beş karesel bir sayımdı. Yani kök dışına çıkartabilirdim. Hemen yazalım bunu da. yirmi beş ve iki. O zaman ne yapacağız? Bunu da şu şekilde yazabiliriz. yirmi beş çarpı iki şeklinde. yirmi beş neydi? Hemen buraya yine yazalım. beşin karesiydi. Artık beşi dışarı çıkartabilirim. Ne olacak? on iki çarpı beş kök iki olacak. Ve dışarıdaki sayılarımı çarpmayı unutmuyorum. on iki ile de beşi çarparsam ne oldu? altmış. Kök ikimi de yanına yazdım. Yani benim işlemimin sonucu neymiş? altmış kök ikiymiş diyorum. Yan taraftaki sorularımıza geçelim hemen. Eksi üç kök iki çarpı sekiz kök yedi işleminin sonucunu bulalım demişiz yine. Ne yapıyoruz? Bakın yine. Önce katsayılarımızı çarpalım. Eksi üç çarpı, ya da paranteze alalım. Eksi üç çarpı sekiz. Kök içindeki ifadelerimizi de çarpalım. iki çarpı yedi dedik ve kök içine yazdık. Artık düzenleyecek olursak üç kere sekiz yirmi dört. İşaretleri farklı olduğu için işaretimiz ne oldu? Eksi.
Kök işaretimi yaptım ve iki çarpı yediden on dört dedim. Peki kök içindeki ifadem dışarı çıkabiliyor mu? Çarpanlarımız nelerdi? bir ile on dört vardı. iki, yedi, yedi, iki. Hiçbir karesel olmadığı için dışarı çıkartamıyorum ve hani bu şekilde kalıyor. Eksi yirmi dört kök on dört olarak işlemimizin sonucu kaldı arkadaşlar. Alttaki işlemimize bakalım hemen yine. üç kök üç çarpı iki kök üç işleminin sonucunu bulalım demişiz. Hemen yine ne yapıyoruz? Öncelikle katsayılarımızı çarpıyoruz. üç çarpı iki dedik. Kök içine de ne yapalım? Kök içindeki ifadelerimizi çarpıp yazalım. Bu da ne oldu artık? üç kere ikiden altı, kök üç kere üçten dokuz oldu. E dokuz zaten kendisi karesel bir sayıydı. Yani ne oldu? üç, dokuz neydi? üçün karesiydi. Dışarı ne olarak çıkar? üç olarak çıkar ve benim işlemimin sonucu ne olur arkadaşlar? on sekiz olur diyorum. Hemen notumuzu görelim bir. Ne demişiz? Karekök içinin aynı olduğu durumlarda, yani hani şuradaki gibi ne yapıyormuşuz? Köklü sayıyı direkt kök dışına katsayı olarak çıkartabiliyoruz. Yani şurada da örneğin hemen şu örneğimizde de yapacak olursak, bakın kök içindeki sayılarımız aynı. O zaman ne yapacağım? Hemen dışarı katsayı olarak yazacağım. Yani benim zaten şu ne yapıyordum? Katsayılarımı çarpıyordum. üç ile ikiyi çarptım. Ve artık yanına da bir üçü ekledim. Çünkü neden? Kök içindeki sayılarım aynı. Ve sonucum yine ne çıktı? üç kere ikiden altı. üç ile de çarparsam on sekiz. Bakın sonuçlarımız aynı. Yani böyle ifadeler görürsek hemen çarpabiliriz ve bize zaman kazandırır. Alttaki örneğimize bakalım yine. üç kök beş çarpı iki kök beş işleminin sonucunu bulalım demişiz. Ne yapacağız? Yine katsayıları çarpacağız. Daha sonra köklü ifadelerimize çarpacağız. Fakat bizim köklü ifadelerimizin içindeki sayılarımız aynı. Yani şuradaki notumuz gibi. O zaman ne yapacağım? üç çarpı iki çarpı beş diyeceğim. Ve sonucum ne çıkacak? üç kere ikiden altı, altı kere beşten otuz. Bizim işlemimizin sonucu neymiş? otuzmuş diyoruz. Şimdi bir de bölme işlemimizi görelim sizinle birlikte. Bölme işleminde de ne yapıyoruz? Katsayıları, katsayılar bölünerek bölüme katsayı olarak yazılıyor. Sonra da kök içindeki sayıları aynı kök içine yazıyoruz ve bölme işlemimizi yapıyoruz. Bunda da yine kök dışına çıkarma işlemi yapabiliriz varsa yani.
Hemen bakalım. Şurada yine görelim bir. X kök A bölü Y kök B gibi bir ifade görüyorsak ne yapıyoruz? Katsayıları böldük ve bölüme katsayı olarak yazdık. Daha sonra köklü ifade, köklü ifadelerimi de kök içinde A bölü B şeklinde yazdım ve sonucumu bulacağım. Şimdi hemen altta uygulayalım. altı kök on dört bölü üç kök yedi işleminin sonucunu bulalım diyor. Bulalım. Hemen biz de ne yapıyoruz? Öncelikle altı bölü üç dedik. Katsayılarımızı yazdık. Daha sonra kök içine on dört bölü yedi dedim ve artık düzenleyebilirim. altıyı üçe bölersem iki, on dördü yediye bölersem iki, yani kök içinde de ikimi yazdım. İşlemimin sonucu ne oldu? iki kök iki oldu. Zaten iki karesel bir sayı değil. Çarpanları bir ile iki dışarı çıkamadığı için bu şekilde kaldı. Diğer sorumuza da bakalım. sekiz kök elli, sekiz kök elli bölü dört kök iki işleminin sonucunu bulalım demişiz. Ne yapacağız? Katsayılarımızı böldük ve yazdık. Daha sonra kök içindeki sayılarımızı da aynı kök içine bölme işlemini yaparak yazdık. Ve artık işlemimizi yapalım. sekiz bölü dörtten iki kökü yazdım. elli bölü ikiden de ne oldu? yirmi beş. Sayım ne oldu? iki kök yirmi beş. Peki yirmi beş nasıl bir sayı? Karesel bir sayı. Yani kök dışına çıkartabilirim. Neyin karesiydi? beşin karesiydi. O zaman nasıl çıkacak? beş olarak çıkacak kök dışına. Yani iki çarpı beşten sonucum ne oldu arkadaşlar? on oldu diyorum. Alttakine bakalım. on beş kök on bölü eksi üç kök iki eşittir yıldız kök kare olduğuna göre demişiz. Yıldızla karenin toplamını sormuş. Hemen bölme işlemimizi yapalım. Ne yapacağız? Katsayılarımızı bölüme katsayı olarak yazdık ve kökümüzün içine de kök içindeki sayılarımı bölme işlemiyle yaptım. Bunu düzenleyecek olursam on beşi üçe böldüm beş. Farklı işaretli olduğu için ne oldu? Eksi beş. Kökün içindekileri de bölecek olursak ne oldu? on bölü ikiden beş. Bakın bu ifadem neye eşitmiş benim? Yıldız kök kareye. Yani bu durumda artık arkadaşlar yıldızım ne oldu? Eksi beş oldu. Karem ne oldu? Kökün içindekiler aynı olacağı için beş oldu. Bizden ne istiyordu? Yıldızla karenin toplamını. Yani eksi beş ile de artık beşi toplarsam ne olur sonucum? sıfır olur diyoruz. Ve hemen Nefis alıştırmalıklarımız var yine. Onlara bir bakalım. İlk örneğimizle başlayalım. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerin alanlarını bulalım demişiz. Biz nasıl buluyoruz dikdörtgenlerin alanlarını? Hani burada köklü sayılar kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Nasıl buluyorduk? Genel kuralımız neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Bu bize alanı veriyordu. O zaman ne yapacağım alan için? Kısa kenarım ne? Kök üç. Çarpı dedim. Diğer kenarım ne? iki kök beş. Ve ben bunları çarpmayı öğrendim. Ne yapacağım? Katsayılarımı çarpacağım. Bununki zaten bir. Yani bir kere ikiden iki dedim. Kök içindeki sayılarımı çarpacağım. üç ile beşi çarptım. Yazmayalım artık. Direkt çarpımını yazalım. üç kere beşten on beş dedik ve bizim alanımız ne çıktı? iki kök on beş santimetre kare çıktı. Peki on beş kök dışına çıkabiliyor mu? Hemen düşünüyorum çarpanlarını. bir çarpı on beş, üç çarpı beş, beş çarpı üç karesel bir sayım olmadığı için çıkamıyor ve bu şekilde kalıyor. Diğerine bakalım hemen. Yine ne yapacağız? Alanını bulmak için bunun da kenarlarımızı çarpacağız. E çarpacak olursak ne yapıyoruz? Hemen katsayılarımızı çarpıyoruz. iki kere üçten altı şeklinde yazdım. Artık hani ayrı ayrı yazmıyorum. Köklü ifadelerimizin içinde çarpalım. altı kere yediden kırk iki santimetre kare dedik alanımız için. Peki kırk iki kök dışına çıkabiliyor mu? Hemen düşünüyorum. bir çarpı kırk iki, işte iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört dedik. Var mı başka? altı çarpı yedi, yedi çarpı altı. Karesel bir sayım yok. Demek ki kök dışına çıkamıyor ve bu şekilde kalıyor diyoruz. Alttakine bakalım hemen. Alanı yirmi sekiz kök otuz santimetre kare olan dikdörtgenin bir kenarı dört kök altı santimetre ise diğer kenarı kaç santimetre demişiz. Bakın yine köklü sayılar var ama kafanız karışmasın. Biz hemen şöyle bir küçük bir örnekte görelim. Mesela bizim alanımız ne olsun? on beş santimetre kare olsun ve bir kenarımız ne olsun? beş santimetre olsun. Biz bu şekilde bir dikdörtgenin bir, bu verilmeyen diğer kenarı nasıl buluyorduk? on beşi beşe bölerek ne yapıyordum? Diğer kenarını buluyordum. Yani alanı verilen kenara böldüğüm zaman bana verilmeyen kenarı bulabilirim, değil mi? O zaman ne yapacağım? Verilmeyen kenarımız için alanımızı, verilen kenarımız ne? dört kök altıya böleceğim ve bu bana bu istenen kenarı verecek. E o zaman ne yapıyorduk? yirmi sekiz bölü dört kök, artık kök içindeki ifadelerimizi de bölüm şeklinde yazalım. otuz bölü altı şeklinde kökün içine yazdım. Ve yirmi sekizi dörde bölersek yedi kök, otuzu altıya bölersek yedi kök beş santimetremiş diğer kenarımız diyoruz. Yeni sorumuza bakalım hemen.
Bize bir üçgen vermiş ve verilen üçgenin alanını bul- bulalım demiş. Biz üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Yükseklik çarpı yüksekliğe ait tabanı çarpıyorduk bu ikisini ve ikiye bölüyorduk. Alanımızı buluyorduk. E o zaman ne yapacağız? Yüksekliğimiz ne? üç kök üç. Verilen tabanımız yüksekliğe ait olan tabanımız ne? dört kök beş bölü iki dedim. Bu benim neyim oldu? Alanım oldu. Hemen yapalım. Öncelikle çarpma işlemimizi yapalım. Payımızı bir bulalım. Ne yaptık? üç kere dörtten on iki dedim. on iki kök. Artık kök içindeki sayıları çarpacağım. üç kere beşten on beş. on iki kök on beş. Paydamda ne vardı? iki. Artık bölme işlemi yapacak olursam ne yapıyorum? Katsayılarımı bölüyorum. on iki bölü iki. Zaten aşağıda hani bir köklü ifadem yok. Direkt yazabilirim. Kök on beş. Bu da ne oldu arkadaşlar? on ikiyi ikiye bölersek altı kök on beş diyoruz. Bizim alanımız neymiş? altı kök on beş. on beş artık kök dışına çıkmadığını öğrendiğim için tekrar sorgulamadım. Hani şurada yaptığımız için. Hemen yeni sorumuza geçmek istiyorum. Yine şöyle farklı kalemle yazalım. Cevaplar karışmasın. Bakalım bize bir şablon verilmiş ve A ile B sorulmuş. Diyor ki üç kök beş ile dört kök altının çarpımı A'yı veriyormuş. E biz de çarpalım hemen. Nerede çarpalım? Şöyle kenarda çarpalım. Zaten hatırlıyoruz, ne yapıyoruz? Önce katsayıları çarpıyoruz. üç kere dörtten on iki. Kök içindeki ifadelerimi de çarptım. beş kere altıdan otuz. Peki otuz kök dışına çıkabiliyor muydu? Hemen düşünelim. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı, altı çarpı beş, başa döndüm. Peki hiç karesel bir sayım var mıydı? Hayır, yoktu. Demek ki benim A sayım neymiş arkadaşlar? Şuraya yazalım. on iki kök otuz. E şimdi biz A sayımızı bulduk ve A bölü iki kök iki de bize B'yi veriyormuş. Ne yapacağım? Şuraya A'yı yazacak olursam zaten şurada var. Ne yapıyordum? Öncelikle katsayıları bölüyordum. on ikiyi ikiye bölersem, hatta şöyle yazalım tekrardan. on ikiyi ikiye böldük ve kök içine de kök içindeki sayılarımızı bölüp yazıyorduk. B sayımızı da bulmuş olduk. Hemen düzenleyelim. on iki bölü ikiden altı kök otuz bölü ikiden on beş. Zaten yine on beş çıktı. Yani kökün içi. B sayımızda ne bulduk artık? altı kök on beş. Hani on beş çıktı, hani bakmıyorum kök dışına çıkabiliyorum diye alıştım artık çünkü siz de alıştınız diye düşünüyorum. Ve bu haftalık konumuz burada bitti arkadaşlar. Soru çözümümüz var. Birazdan hepinizi orada bekliyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.